Bunu sana yaptım.
Yeah, I missed this.
Elime süt döküldü.
Oh my god.
Makine istersen. Alakalı bir hafiflik söz konusu.
Benim de tam olarak böyle tadı.
Museumsquartier. Umsteigen zu.
Bir şey söyleyeyim.
Yeah.
Yeah. Evet, şimdi deneyeceğiz. Önce pistachio. Ağzıma herhangi bir tat gelmedi. Ama kruvasan bayağı iyi.
Boş ya, şuradan ısırsam.
Isır. Evet, şimdi Schönbrunn Sarayı'na geldik. Doğru okuyorum değil mi? Schönbrunn.
Schönbrunn herhalde, gel.
on isimli tramvayla geldik. Schönbrunn durağında da indik.
Bazı aksaklıklar yaşandı ama.
Evet, ama sıkıntı değil. Biz hallettik.
Şu an Ece'nin kamerasını ele geçirdim. <laughs> Vloguna selamlar.
Vlog demesek dijital günlük.
Oh pardon. Dijital günlüğüne selamlar. Bunu nasıl çevireceğim? <laughs>
Kanka cüzdanım
Orada bir yerde inanıyorum.
buradaymış. Evlat burada online'dan bilet almaya çalıştık ama e, benim kartıma kartıma girdiğimde sim kartıma S M S geldi ama şu an eSIM kullandığım için bir mesaj bana düşmedi. O yüzden alamadım. O yüzden fiziki gidip aldım. E, Grand Tour'a katılacağız. Grand Tour otuz euro. Student discount olunca yirmi yedi euroya denk geliyor. E, Grand Tour altmış dakika. Bir de Imperial Tour var. O da sanırsam kırk beş dakika. O da e, yirmi yedi euro olması lazım.
Şimdi Schönbrunn Sarayı'ndan çıktık ve bahçesinde oturuyoruz. Wemmer.
Biraz bayatlamış.
Wemmer. Gofret yiyeceğiz. Gene klasik. İsrail. Buradan devam edeceksin. Bir euroya aldığım plak
Evet.
böyle tanıdık birinin şeyi varsa.
İzleyiciler hangisi alır?
Sizce Simay hangisini almalı?
Ama ben çoktan aldım.
Önce mor kahverengi göster. Bu kahverengisi. İki izleyicime. Bu da benim beğendiğim ama Simay'ın çok beğenmediği olan.
Kanka ben bunu alacağım.
Ben galiba bundan
Ne ki o?
şey böyle bitiyor. Ben bu markayı bayağı seviyorum.
The Meaning of Life.
Aynen gördüm. kırk bir doksan.
Vardı buranın. Burası sale bu arada. Bayağı iyi bir kot ceket buldum. Ama biraz pahalı bir yer. Şeyler.
Nasıl buluyor?
Ama burada Schönbrunn'de bir başıma gelenleri anlatırken seni çekmiş bulundum ve
Sıkıntı yok.
zaten kimse izlemiyor, merak etme.
Kaç gün? Hani şey trip.
Her güne gel şöyle bir üç yüz altmış derece dönelim mi? <laughs> Burası museumsquartier. İsmail'la photo booth'tan fotoğraf çekilmeye geldik. Ben Modern Sanat Müzesi'nin yanında. Hmm. Da geldi.
Ece, aa, nakit.
Ne oldu?
Şaka mı?
Bu arada Edit, biz e, fotoğraf çekilemedik. dört euro cash istiyordu. bir iki cent, beş cent, on cent kabul etmiyordu. Ve bizim sadece üç euromuz vardı. Ve bir euromuz olmadığı için biz çekilemedik. Kimse bozdurmadı paramızı. beş euromuzu bozdurmadı. Nereden para topladık? bir cent topladık, iki cent topladık. Bunları bütünleştirmek için gittik kafeye ki kırmızı renkli paraları bütünleştirmek istemiyoruz. O yüzden biz de fotoğraf çekilemedik. Ve şimdi ramen yemeye geldik. O yüzden bu da böyle bir anıdır. Eğer gidersen bir daha dört euro olduğuna emin olarak git. Sen en son ne zaman yedin ramen? Mesela beraber mi yedik? Ben galiba en son seninle yedim.
Galiba ben.
Hmm. Biz de ramen'de yedim işte.
Güzel miydi? Niye?
Tabii ki de bu kadar iyi değildi.
Sen bu, bu sıranın hikayesini anlat.
Orada duruyor.
Senin bu arada bayağı şey oldu, ikonik oldu buraya plakla gelmen.
Aynen.
Bir saniye ya.
Evet, Aziz Stefan Kilisesi'nin altında son kez metroya iniyoruz ve Viyana günlüğümüz burada son bulmaktadır.
Ama
Münih günlükleriyle geri geleceğiz.
aynen öyle. <laughs>
Ve bir de eğer Viyana'ya gelirseniz Needle Vinyl Bar'a uğramayı unutmayın ve Efe Bey'e Erenköy'de oturan Ece'den selamım var dememi, demeyi unutmayın. Mutlaka oraya gidin. Güzel kokteyllerini için
Espresso martini tavsiye edilir.
ve plaklarını dinleyerek vibe'layın. Ve son kez U üç metrosuna iniş.
Hayır, bu bir Kanka polisler bakıyor.
Pardon. <laughs> bir metrosu iniş ve bye.